Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah. İnnehu gafurur rahim. En son dersimizde ve eydan yuekkedul fi'lu bih kısmında kalmıştık. Bugünkü dersimizde inşallah Rahman kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabii ki de bugünkü dersimiz biraz daha iyi bir şekilde anlaşılabilmesi adına bir önceki dersimizi kısa bir şekilde özetleyeceğiz. Bir önceki dersimizde şunun şu kısma iptida etmiştik, başlamıştık. Ve demiştik ki Kufeliler fiilin asıl olduğunu söylüyor. Basralılar ise mastarın asıl olduğunu söylüyor. Musannifimiz ise bu kısımda Kufelilerin zikretmiş olduğu delillerden üç tanesini yazmış, beyan etmiş. Bir önceki dersimizde ilk delillerini ele almıştık. Onlar demişti ki fiil asıldır. Çünkü i'lal yönünden mutakaddim olduğu için. Yani fiilde i'lal yapılıyorsa mastarda da yapılıyor. Örnek vermek lazım gerekirse kâme kıyamen şeklindeydi. Eğer ki fiilde yapılmıyorsa mastarda da yapılmıyor. Ne gibi aynı? Yevcel veclende olmuş olduğu gibi. Demek ki mastar i'lal yönünden tabi'dir, tabi oluyor. Fiil ise metbu'dur, tabi olunuyor. E o zaman tabi olan mı asıl olur yoksa metbu' mu asıl olur diye zikriyatta bulundular. Basralar ise bu soruya şöyle cevap vermişlerdi. İ'lal yönünden asıl olması kendisi, özür, i'lal yönünden mutakaddim olması asıl yönünden mütakaddim olmasını gerektirmez diye cevap vermişlerdi. Bu birinci delilleriydi ve önceki dersimizin kısa ve kısa bir özetiydi. Bugün ise ikinci delillerine geçiyoruz. Kısa bir beyan edelim. Kufeliler diyorlar ki fiil tekit olunur mastar ile ve tekit olunan asıldır. Tekit olan, tekit olucu ise tabi'dir. Bu sebepten dolayı da fiil asıl olmak zorundadır diye söylüyorlar, zikriyatta bulunuyorlar. İnşallah Rahman bugünkü dersimizde bu kısmı tafsilatlı bir şekilde ele alacağız.
Hem ibaremizi okuyacağız, kırık mana ve toplu mana vereceğiz. Hem de bu meseleyi tafsilatlı bir şekilde diğer kitapların beyanı üzerine, üzerine yani diğer alimlerimizin, cumhur alim ulemanın beyanı üzerine tafsilatlı bir şekilde ele alacağız. Şimdi başlayalım. Ve eydan aynı şekilde. Yani ne demiştik bir önceki kısımda? En yekune yenbegi en yekunel fi'lu aslen, fiil asıl olması lazım gerekiyor. Aynı şekilde şu sebepten dolayı da, neden dolayı? Çünkü yuekkedu tekit olunuyor. El fi'lu fi'l neyle? Bihi yani bil masdari mastar ile. Fiil mastar ile tekit olunduğu için nedir? Asıldır diye Kufeliler söylüyorlar. Hatta şöyle bir ibare geçiyor. لِأَنَّ الْمُؤَكَّدَ çünkü müekket metbu'un tabi olunandır. Vel müekkidu tekit edici olan ise tabi'un tabi olucudur. Vel metbu'u metbu' aslun asıldır. Li tabi'i tabi için. Feyekunul fi'lu e o zaman oluyor fiil aslan lil masdari mastar için asıl olmaktadır. Şimdi bunu kısa bir şekilde beyan edelim. Ve örnek bir cümle yazalım. Darabtu darben. Farklı bir renk alalım. Burada darabtu darbende darben nedir? Müekkittir. Müekkit. Müekkit. Altı çizimizi atalım. Darabtu ise müekkettir. Müekket. Çizginin üstüne atıyorum. Anlaşılsın diye sadece bu hareketleri atıyorum ki daha da rahat bir şekilde fehmedilebilmesi adına. Şimdi müekket ne demişti? Metbu'dur. Metbu'. Müekket ise tabi'dir. Şimdi metbu' tabi olunan, tabi' ise tabi olan. Şimdi bunu şahıs olarak düşünelim. Bu A şahsı, bu da B şahsı. A şahsı B şahsına tabi oluyor. Şimdi A mı başkandır, B mi başkandır? Tabi olan mı başkan olur, tabi olunan mı? E diyor Kufeliler, e tabi olunan başkan olmak zorundadır.
E bizim durumumuza baktığımızda bizim müekkedimiz var, bir de müekkidimiz var. Müekkid tabi ise bu nasıl olur da asıl olur diyorlar. Halbuki metbu' dururken o sebepten dolayı da fiil ne olmak zorundadır? Asıl olmak zorundadır. Masdara nazaren diye zikir ediyorlar. Bu birincisi. İkincisi ise şunun zikriyatında bulunuyorlar. Devam okuyalım, hemen ortaya çıkacak. Nahvu örnek, darabtu darben, darben örneği olduğu gibi ne olduğu halde ve huve ve bu cümlemiz bir menzili darabtu darabtu şeklindedir. Yani diyor ki bizim darabtu darben darabtu darabtu menzilindedir. Yani ne deniliyor? Darabtu cümlesi darabtu cümlesiyle ne yapılıyor? Tekit ediliyor. E bir şeyin tekidi durumu söz konusu oluyorsa ne yapıyor? Darbenin aslını darabtu şeklinde zikrediyor. Hatta diyor ki vel müekkedu aslun minel müekkidi. Bakın müekket asıldır müekkitten. E bu sebepten dolayı da ne yapıyor? Şunu zikriyatında bulunuyor. Darabtu darben de darben müekkittir. Müekket ise darabtudur ve bu asıldır. E bu asıl ise bunun konumu da hangi boyutta vuku buluyor? Darabtu darabtu şeklinde bunun aslı bu şekildedir diye zikriyatta bulunuyorlar. Fark ettiyseniz Kufelilerin görüşünü açık, zahir, geniş bir şekilde elimizden geldikçe ne yaptık? Beyan ettik. Şimdi ise Basralıların durumu ve görüşüne. Şimdi onu yazalım. Boş bir kağıda. Darabtu. Basralılar diyorlar ki Darabtu'nun açılımı şudur. Ev, ced, tu, ben yaptım. Neyi yaptım? Mesela et darbe. Ben darbı yaptımdır. Mesela nasartu dediğimizde evcettun nasra. Ben yardımı yaptım, vurmayı yaptım, açmayı yaptım manasına tekabül ettiğini söylüyorlar darabtu cümlesinin. O zaman farklı bir renk alalım. Mavi olsun. Darabtu darben denildiğinde ise manasının, yani açılımın daha doğrusu şuna tekabül ettiğini söylüyorlar. Evcettu Darben darben olduğunu söylüyorlar. Yani tabiri caizse bu ilk darp nedir? Daraptu kısmıdır. İkinci darp ise bakın bu tekit olarak gelen darben kısmıdır. Yani daraptu darbenin açılımı evcettu darben darben diyorlar. Şimdi Basralılar mı haklı? Basralıların izahı evcettu darben darben izahı mı haklı bir izahtır? Yoksa daraptu daraptu izahı olan izah mı daha sahih, dakik bir izahtır? Şimdi cumhur ulema şunun zikriyatında bulunuyor. Takyidul müsnedil müfret bil mastar. Müfret bir müsnedin masdara, mastar ile kayıtlandırılması daraptu, daraptu cümlesi üzerinden gerçekleşemiyor, gerçekleşmiyor. Bu şekilde vuku bulmuyor diyorlar. Ve bu sebepten dolayı da daraptu, daraptu açılımı olması, izahı olması ne olmuş oluyor? Bu beyan içerisinde vuku bulmamış oluyor. E o zaman Kufelilerin buradaki görüşü, bu boyuttaki görüşü tam olmamış oluyor. Diğer meseleyi zikredelim. Demiştik ya metbu ve tabi, müekkit müekket. İşte fiil tekit edildi mastar ile ama açılımı daraptu daraptu şeklinde değil, evcettu darben darben şeklinde. Bakın tekrar gösterelim. Burada darben kelimesi fiilin fiili tekit etmedi. Hakikatte darben kelimesini, darp kelimesini tekit etti. E o zaman ne olmuş oluyor? Mastar gidip de fiili tekit etmiyor. Ama Kufe'nin şu sözü darben tekidun lil fi'l sözü hakikatte vuku bulmuyor. Hakikatte açılımını yaptığımızda darbenin tekiti olmuş oluyor. Bakın bir darbe getiriyoruz. Bu yaptığım şey. İkinci darbe ise yaptığım şeyi tekit için getiriyorum. E o zaman hakikatte ne olmuş oluyor? Darp bu darp için tekit olarak gelmiş oluyor. E o zaman Kufe'nin sözü darben tekidun lil fi'l sözü ne olmuş oluyor? Mecaz. Mecaz olarak vuku bulmuş oluyor. Yani hakikatte bu şekilde vuku bulmamaktadır. Bunun anlaşıldığını düşünüyorum inşallah Teala. Şimdi ibaremizi baştan bir daha okuyalım. Bu etmiş olduğumuz beyanı kısım kısım bir daha ele alalım. Ve eyden aynı şekilde yuekkedul fi'lu, fiil tekit olunur. Bihi ey yani bil mastarı, mastar ile tekit edilmektedir. Yani şunu diyorum. Fiil geldi. E burada da bir mastar getirdik. Bu mastar bunu tekit etti. Bu tabi, şöyle yapalım. Bu tabilerden, bu da metbu'lardan. Şimdi tabi olan mı asıl olur, metbu mu diyor. Tabii ki de metbu olması lazım gerektiğini söylüyor. Çünkü mastarın fiili tekit ettiğini söylüyor. Ama ve lakin bu mecazi bir ifadedir diyor Basralılar. Çünkü hakikatte tekit yani tabi darbendir, metbu'u da darben kelimesidir. Niye? Çünkü darabtu cümlesinin açılımı evcettu darbe şeklinde. E o zaman darabtu darben dediğimizde evcettu evet evcettu darben darben şeklinde vuku buluyor. E o zaman ne oluyor? Tabiri caizse teki, ikincisi tekit olduğu için birincisi için. E ne olmuş oluyor? Hakikatte fiili yapmamış oluyor. Mastarı yapmış oluyor. Neden? Enne fil fiili delaleten ala mastar. Çünkü fiilde mastarın üzerine bir delalet durumu söz konusu olmaz sebebiyledir. İnşallah. Bunu unutmayalım. Dedik ki yuekkedul fi'lu bihi ey bil mastari şeklinde zikriyatta bulunduk. E o zaman bu durumda ne olmuş oluyor? Bu mecazi bir ifade olarak ele alınıyor. Çünkü hakikatte diğer boyuttan vuku bulduğu için. E diyorlar ki nahvu örnek darabtu darben cümlesinde ve huve bi menzileti darabtu darabtu şeklindedir diyorlar. Ama darabtu darabtu şeklinde vuku bulursa cumhurun görüşü olan takyidul müsnedil müfred bil mastar kaidesi vuku bulmuyor. E o sebepten dolayı da neyin beyanı yapılıyor? Darabtun açılımı bu kaidenin vuku bulabilmesi için nedir? Evcettu darben darben şeklinde vuku bulduğunu söylüyor. Ve buna dayanarak da Kufiler şunu zikriyatında bulunuyorlar. Vel muekkedu tekit olunan aslun asıldır. Minel müekkidi müekkitten müekkitten. Yani nedir? Müekkit tabi'dir. Müekket metbu'dur. E o zaman nasıl olur da müekkit asıl olabilir diye bir itirazda bulunuyorlar. Bunun da cevabını verdik. Konumuzu toparlayalım. Kufeliler diyorlar ki fiili mastar ile tekit ederiz. Bu sebepten dolayı da fiil nedir? Asıldır. Basralar diyorlar ki onların bu ifadesi mecazi bir ifadedir. Neden mecazi bir ifadedir? Çünkü hakikatte takyidül müsnedil müfret bil mastar kaidesi vuku bulabilmesi için buradaki durum darabtu darabtu şeklinde menziline konumunda değildir. Darabtun açılımı evcettu darb şeklindedir. E o zaman darabtu darben ise darabtu darabtu olamıyor. Ne anlama geliyor? Evcettu darben darben şeklinde vuku bulmuş oluyor. E o zaman onların bu sözü yuekkedul fi'lu bil bihi yani bil mastarı mecazi olmuş oluyor. E bu durumda mecazi olunca bizim okumuş olduğumuz li'ennel müekkede metbu' vel müekkid tabi' vel metbu' aslun tabi' feyekunul fi'lu aslen lil mastar. Bu cümlede mecazi ifade ediyor. Mecaz üzerine açıklanmış oluyor. O zaman bu da düşmüş oluyor. E o zaman ne olmuş oluyor hakikatte? Basra'nın dediği gibi mastar asıl olarak vuku bulmaktadır. Asıl olarak vuku buluyor. Toparlayalım. Basralılara göre buradaki illet, onların beyan etmiş olduğu illet mecazdır. Ama Kufeliler ise bunu bu şekilde ele alıyorlar. O sebepten dolayı da Kufelilere göre fiil asıldır. Basralara göre, göre ise mastar asıl olarak vuku bulmaktadır. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.